Merhaba arkadaşlar, Second Games T R'den hepinize iyi günler. Ben Günay. Bugün sizlerle G T A San Andreas serisine başlıyoruz bir şey bir sorun olmazsa. Ee, çok ama çok ama çok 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 uzun bir süredir video gelmiyordu. Ee, hepimiz böyle kanalı bıraktığımızı falan zannetti. Ama halbuki öyle bir şey yok. Ee, belli sorunlar yaşıyorduk. Ee, benim bilgisayar çöp oldu mesela. Ee, parçaladım onu. Ee, attım sonra. Şu anda yeni bir bilgisayara sahibim. Ee, bir gigabayt RAM, bir gigabayt ekran kartı. Bu da yeni serileri ekleyecek bizim şeylere. Ee, yeni oyunlar yükledim. Need for Speed World vesaire vesaire. Güzel oyunlar yükledim yani. Ee, Vanilla Minecraft gene gelecek tabii ki. Ee, Hexxit çek çekebilirim ama bilgisayar aşırı kasar yani, öyle böyle değil. Ve Şahan'ı tekrardan davet edeceğim. Ee, davet ettim hatta, yani o kanala gelecek. Mükemmel seriler başlayacak Şahan geldiği anda. Far Cry üç, Battlefield dört vesaire vesaire. Çünkü onun çok güçlü bir bilgisayara sahip oldu şu anda. Neyse, ben sinematiklere geçiyorum arkadaşlar. Ee, geç abi. G T A San Andreas'a başlayayım dedim. Ee, bu arada yeni bir kulaklığa sahibim. Bilgisayar kasıyor mu ya? Vay anasını. Ha, küçük bir bilgilendirme. Ee, üç beş tane araba modu var. Onları dert etmeyin. Yani şeylere etkisi olmayacak. Polis arabası falan yükledim. Mercedes falan yükledim. Ee, o tarz şeylerden falan yükledim. Şahin yüklemedim. <laughs> İçiniz rahat olsun. İnşallah kasma size gözükmüyordur. Ee, F P S şu anlarda dokuz onlarda falan seyrediyor. Hatta düşürmeyi denemek deneyeceğim birazdan. Evet. İlk açılışı yaptık. Neyse, ben şu Display Advanced e, bin yüz elli iki tam uyuyor aslında ama. Whistle, aa dur bir dakika. Şunlar high'taymış. Very high, low. Bunu low yapalım. White screen off, anti flash. Neyse. Bunların hepsini low yap yapalım. Görüntü biraz kötü olacak ama idare edin arkadaşlar bir zahmet. on beş F P S hiç de fena değil. Neyse. Dediğim gibi Vanilla Minecraft falan gelecek. Güzel seriler yapacağım. Yani eskisinden daha eğlenceli çekmeye çalışacağım videoları. Ee, çünkü yani sizin isteğiniz, ha gördüğünüz gibi polis arabası falan değişik. Ama onları dert etmeyin. Dediğim gibi yani e, ekstra bir eklentisi yok. Sadece arabalar değişik falan yani. E, üç beş tanesi. E, dediğim gibi böyle bir seriye başlattım. Hadi başlayalım. Quake Live vesaire oynayacağız. Ee, bayağı güzel şeyler yapacağız. Dediğim gibi sinematiklere geçiyorum.
Sesim iyi geliyor olmalı yani duyacağınız şekilde. İnşallah hoparlör kullanıcılarında yani bir sorun yaşamam. Kulaklık da çekiyorum tabii ki doğal olarak kulaklıklı mikrofonda. Yani dediğim gibi bir sıkıntı inşallah olmaz. Bu videoyu çeker çekmez hemen e, renderlayıp Allah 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 geldi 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 geldi. E, YouTube'a yükleyeceğim. Ee, yani kanaldan gitmediğimizin anlaşılmasını istiyorum. Yani bırakmadığımız hala yani devam ettiğimizi. <laughs> Güzel manevra yaptım ha. Neyse. Şahan Skype'da yok. Zaten Skype'da olsa da ses size gelmezdi. İşin kötü yanı o. Benim sesim gelirdi ama yani geliyor ama Şahan'ın sesini aktaramıyorum. Onu bilmiyorum. İşte o kulaklıktan alakalı bir sorun. Neyse devam edelim. Şu şeye. Ha lan lan ha tamam. Yanlış tuşa <laughs> basıyormuşum yarım saattir. Dediğim gibi e, yap çekeceğim oyunları söyleyeyim size. Blockstorm Demo. E, tabii ki sorun yaşanmazsa çekecek çekeceklerimi söylüyorum. Blockstorm Demo online oyun biliyorsunuz Steam üzerinden. Unturned çekmeye çalışacağım. Çünkü aşırı kasıyor. E, çok gerçekten çok fazla kasıyor. E, onun dışında yani bir sorun olmazsa yani videoda da yani kastığı gözükmezse eğer e, tabii ki çekeceğim. E, umurumda bile olmaz yani. Evet şu bir de şu arabayı yükledim. Çok sevdim bu araba kendisi. O yüzden yükledim. Çok hoşuma gidiyor. İnşallah şeyin başında, videonun başında Şahan aramaz. E, çünkü arama ulaşmaya çalıştım fakat ulaşamadım. Multiplayer işte Unturned çekeceğiz. Öyle işte. E, güzel olacak, eğlenceli olacak. Geri dönüşümüz yani e, vasat bir şekilde olmayacak. Bu arada bug'ı gördüğünüz <laughs> size ad- ışınlandı araba falan. Neyse. Aslında yani pek diyecek bir şey yok yani diye çünkü yani konuşacak bir konu yok yani ortada. Yani yeni bir seri falan başlayacağını Prototype bir başlayacak işte. Prototype biri başlatmaya çalışıyorum. Bir sorun yaşanmazsa. Ki inşallah yaşanmaz. Ee, bilgisayarımı zaten kaldırabileceğini düşünüyorum. Çünkü ee, sistemlerim yani yet, yet, yazana göre ya- yetiyor yani sistemler. Öyle işte yani böyle sürümler üzerine çalışacağım. Ya G T A Vice City, G T A üç serileri gelecek. Ee, Ee, San Andreas Multiplayer serisi gelecek. Ee, Left four Dead çekmeye çalışacağım. Left four Dead çekerim de yani gerçi Steam ayarlamak kolay değil. Öf, başlarım şimdi silah olamına amına. Neyse. Üf, abi geç buraları ya. Şimdi kaydetmeyeceğim. Çık yukarı. Ryder. Elimden geldiği kadar hızlı yapmaya çalışacağım görevleri. Ee, çünkü yani ne kadar erken biterse bir seri o kadar şey yapar. Direkt suratını <laughs> kapattım. Ha bu arada se- oyunun sesi iyi geliyor mu ondan bir haberim yok. Bir kontrol edelim. Radyo fazla yüksek olmasın da. Şu anda e, oyunun sesini duyabildiğinizi düşünüyorum. Ki geliyorsa yani iletiyorsa. Hemen bir ufaktan bir sakal mı yapsak acaba? G O T. İyidir. Hadi bakalım. Ş- Yemek ye falan diyor. Lan hadi hadi ge- geç buraları ya. Hayatımın boşa geçen saniyeleri ya. Neyse.
Hayvani bir şekilde girdik bu arada. Ha, şunu koş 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 koş. Bir sana arabaya pezevenk. Bah ya. Serinin başında bir fail olmaması için çalışıyorum şu anda. Küfür etme lan pezevenk. Kido psta. No, one take seven on the. Çok seviyorum bu şarkıyı ya. Tabi size telif hakkı yememek için kıstım sesini. Şunu da birazcık düşürelim. Kulağımın tecavüze uğramasına gerek yok yani. Ne oluyor lan? M P bir şeyler oluyor ama. Abi ya da siz duymayın sesleri ya. Siz sesleri duymayın abiler. Yani şimdi benim sesimi falan etkilerse diye tırsıyorum. O yüzden şey yapacağım. Şuradaki silahları almak istiyorum. Çünkü ta- çatışmaya gireceğimiz bir alan olabilir. Yani bu olay olabilir. Ne bileyim. İlk baş şuradaki tek dokuzu alalım. Te- Tek dokuz muydu adını gerçek hatırlamıyorum da. Elimden geldiğince hile kullanmamaya çalışacağım arkadaşlar. Ama siz isterseniz böyle yorumlarda belirtin. Hile kullanmayı falan. Ee, ona göre şey yapacağım. Bundan sonra yani kanalı yüklerken vanilla çekmeyi düşünüyorum. Vanilla Minecraft. Ee, dediğim gibi mod paketleri hazır ama yani bilgisayar çok kasıyor. Ee, normalde kasıyor yani.
Hadi anacığım geçelim burayı. Hadi bakalım. Şu anti-flashing'i mi ön kapatsam acaba? Bugün ayarla, keşke önceden ayarla, ayarlasaydım arkadaşlar, kusura bakmayın. Subtitles on olsun. Advanced üç iki bir off, ha tamam, off'ta kalsın. Frame limit, draw distance, bunu düşür abi. F X quality, white, tamam o kadar, bu kadar yeterli. Tamamdır. Çok daha iyi. Size elimden geldiği kadar kaliteli bir video sunmaya çalışıyorum. Yani oyun ne kadar eski bir şey olsa da eee, sonuçta yani nostalji serisi bu. Eee, helal. <clears throat> Ay. İnşallah sesimi duyabiliyorsunuzdur. Biri gitti. İlk baş bu seriyi bitireceğim. Geriye doğru gideceğim birazcık. Ee, şu anda G T A dördü çekecek. Ee, öyle anlaştık. Yani şu an dediğim kişi kimse, yani ana o e, şeylerden tanıyorsunuzdur büyük ihtimal. Yani ha- unutmadıysanız. Ee, adını unuttum. Half-Life e, videosunu hatırlıyorsunuzdur. Ee, Sean o kişi, yani Fire Creeper dediğimiz kişi. Ee, onunla ortak olarak çalışıyoruz şu anda. Yani kanal olarak. Kendisinin bir kanalı var ama o kanalı bu kanal için, yani bu kanala girmek için iptal etti. Ama planlar da değişebilir tabii ki. Ee, arada böyle multiplayer dışında yani gelmeme şansı da olabilir. Çünkü YouTube'un e, e, YouTube'un bir de böyle şeyle söyleyeyim, anlamadım neyse. Yani neyse işte YouTube'un şey e, mesajları iletme konusunda çok büyük sıkıntıları var bence. Davet gönderiyorum mesela, yani şu anda Şahan'ın bana gönderdiği davet bir aydır bana gelmedi. <laughs> Öyle bir saçma durum söz konusu. Bundan sonraki görevi de yapıp arkadaşlar bitirmeyi düşünüyorum. Planım bu yönde.
What the fuck? Geber seni lanet ballaslı. Şu peltek olmaktan <laughs> nefret ediyorum. Fark etmişsinizdir zaten. Koş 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 koş. Bir de şey fark ettim, şu bip sesini hiçbir zaman duymadım ben arkadaşlar. Yani çok ilginç bir durum. Sebebini bilmiyorum ama yani ayarları da kontrol etmişliğim vardır. Hiçbir zaman o sesi duyamadım ben. Hani bilip diye bir ses duyuyorum yani. Onun dışında hiç duymadım yani. Andromeda mı la o? Evet, bir Spider-Man'lik yaptım az önce. Neyse. Şimdi eyvallah reis, gidelim. Hadi bakalım. <laughs> Bizim tipe bak ya. Cleaning dude, işte bak budur. Bu görevden sonra hemen videoyu kapatmayı düşünüyorum. Hatta kapatacağım. Çünkü bunun hemen arkasına bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Ha. Adam hasta etme lan. Dakika başı Skype'ten bildirim geliyor. İşte arabada görüyorsunuz. Bunun gibi bir tane daha yükledim. Ee, Dodge Caprice diye bir araba. Ee, polis versiyonu. Ger- gerçekten güzel ama. Çok yakıştı oyuna. Ben öyle düşünüyorum en azından. Arada sırf böyle polisiye görevleri de yapmayı düşünüyorum. Yani böyle sırf bir polisiye için özel bir görev yap olabilir. Evet, olabilir. Aynı modları G T A üçe de yaparsam.
<laughs> Abi kafadan. Eyvallah. Bakalım. Şuna binelim, Lowrider. Hadi gösterelim bakalım. Ben buna Türkçe yamayı kurmamış mıyım lan acaba? Şuradaki odaya zaten dikkatli bakın, orada Ece Motoğlu'nu görüyoruz. Pompalamasyon. Oo Ecem Reis ne yapıyor ha? Uy. Bir de bana trip atıyorsun. Ama. Heh, geber. İbni seni. Hepsini öldüreceğim. En büyük zevkimdir. O değil de en büyük zevkimdir deyince aklıma bir şey geldi. Geçen arkadaşlar bir Emrah filmini izleyeyim dedim. Çocuk bildiğiniz pantolonla sıçıyor. Böyle bir tam sahnesi var. Böyle bildiğin pantolonla sıçıyor. Ve altında böyle taç gibi bir şey var. Klozete oturmuş. Lulululululu bin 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 bin. Böyle olacağını biliyordum ama neyse. Allah Allah Allah, patlatmadan yardıralım hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuzun sonuna geldik. Ee, serinin devamını istiyorsanız ee, e, subscribe demeyeceğim lan, subscribe ismi var. Abone olmayı, e, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. E, gerçi seri siz istemeseniz de devam eder muhtemelen. E, yani dediğim gibi E dediğim gibi serinin devamını istiyorsanız ee, lütfen bunu yorumlarda belirtin. Yorum yapmanıza çok ihtiyacımız var. Yani orada olduğunuzu bilmenik, bilmek istiyoruz yani gerçekten. Ee, bu arada kanala geri dönün. Ee, videoları izleyin. Ee, gerçekten dönüşümüz güzel olacak ee, diyorum ben. Neyse, hepinize iyi günler. Esen kalın arkadaşlar. Şöyle karla da şey yapayım.